Hocam, istişare nedir?
İstişare çok önemli bir kavram, Kur'ani bir kavram. Cenab-ı Hak bize istişare edin diyor. İstişare ederseniz iyi olur demiyor. İstişare nedir? İnsanların önemli bir konuda bir araya gelip de yapacakları konuyla ilgili fikir alışverişinde bulunmalarıdır. Ama istişarenin bir altyapısı gerekir ki istişare bir anlam kazansın. O da insanların düşüncelerini hiçbir kayıt altında olduklarını hissetmeden istedikleri şekilde düşüncelerini ifade edebilecekleri bir ortam ister istişare. O ortamda istişare yapılırsa bir anlam taşır. Yoksa ben şöyle söylersem acaba böyle mi anlaşılır, böyle söylersem böyle mi olurum şeklinde bir kaygı hiçbir zaman istişare meclisinde olmamalıdır. Dolayısıyla insanların düşündüklerini hür bir şekilde, bağımsız bir şekilde fikir ve ifade özgürlüğü içerisinde yapabilirlerse istişarenin bir anlamı olur. Yoksa istişaremsi bir şey olur.